Arkadaşlar çocuklara muhteşem bir oyun hazırladım. Hadi gelin çocuklar. <laughs> Çok komiksiniz. Bakın şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Önce ne yapacağız biliyor musunuz? Sizin gözlerinizi kapatacağız. Sonra size bu resmi çizmenizi isteyeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi önce gözlerimizi kapatalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta ne çiziyoruz biliyor musunuz? Kafasını bir tane yuvarlak yapın. Bakayım, Yusuf böyle yaptı, Fatih Selim böyle. Evet. Şimdi vücudunu uzun bir çizgi yapacağız aşağıya doğru. Aferin. Ay Yusuf, <laughs> şey çizme. <laughs> Masayı çiziyorsun. İmdat.
Ne oldu?
Şimdi kollarını yapıyoruz iki tane. Yusuf yaptı, Fatih Selim de yapsın. İki tane kol. Evet. Şimdi ayaklarını yapıyoruz. İki tane ayak. <laughs>
Ne oldu?
Sonra gözlerini yapıyoruz. Şunu yapıyorlar arkadaşlar. <laughs> Şunu. Gözlerini <laughs> Yusuf çok komiksin.
Ne oldu?
<laughs> Gözlere bakın nerede? <laughs> Fatih Selim sen görüyor musun yoksa?
Hayır. Güzel mi çiziyor?
Emin miyiz? Biraz daha gel bakayım Fatih Selim bana doğru. Gözlerini şöyle iyice kapatalım. Heh, tamam. Şimdi gözlerini çizdik. Şimdi burnunu çiziyoruz. <laughs>
<laughs>
Burnu. <laughs> Şimdi ağzını çiziyoruz. <laughs> Arkadaşlar bakın. Şimdi de saçlarını. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar gülmekten resmen videoyu çekemiyorum. Bakın resim bu. Yusuf'un yaptığı bu. Fatih Selim'in yaptığı da bu. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. <laughs> Yusuf. Yusuf şuna bak, gözler burada. Ay çok komik bir video oldu bu. Ay.
Ya ben bak şunu nasıl çizeyim?
Evet ya. Ya çok komiksiniz.
Bak ben bunu nasıl çizeyim bak.
<laughs> Şimdi bir şey daha çizelim hadi. Çok eğlendim.
Kulak yok bunda.
Kulak yapmadım ben ona. Şimdi bir şey daha çizeceğiz.
Ben bunu nasıl çizeyim? Gözüm kapalı.
<laughs> Hadi arkadaşlar sıradaki resmimizi biraz sonra göreceksiniz. Ben çizeceğim, sonra çocukları çizdireceğim. Hadi bakalım. Şimdi yeni resmimizi çizdik. Çocukları çağırıyoruz. Bir tane çiçek çizdim. Hadi gelin bakalım.
Bakayım ki.
Bak. <laughs> Bak böyle bir çiçek. Bakın şimdi iyice inceleyin. Bak burada bir tane yuvarlak var. Sonra etrafında yaprakları var.
Fatih yapma.
Gel gel otur otur. Bak iyice inceleyin. Sonra böyle bir gövdesi var. Şurada da yaprakları var ve altında çimenleri var, tamam mı?
Ben bunu aldım.
Onun şimdi gözlerinizi kapatacağım. Bir dakika bekleyin. Çocukların gözlerini kapattık. Şimdi şu çiçeği çizmelerini isteyeceğim onlardan. Şimdi bir tane yuvarlak yapın.
<laughs> Tamam.
Ne?
Şimdi yapraklarını yapın yuvarlağın etrafına. <laughs> Fatih Selim. <laughs> Yuvarlak nerede, yaprak nerede? <laughs> Çok komik.
Benimki?
Seninki daha iyi durumda şu an.
Tamam.
Şimdi gövdesini yapın. Uzun bir çizgi atın. Tamam tamam. Şimdi Fatih Selim. <laughs> Fatih Selim de attı. Şimdi hayır hayır Fatih Selim, hayır hayır. Oyunu bozuyorsun.
Ne yapıyor?
Rastgele çizgiler attı. Neyse. Şimdi yaprak yapın. Yaprak. Gövdesinin yaprağını yapın. <laughs> Fatih Selim sen de yap. Yaprak yap. Tamam. <laughs> Şimdi de çimenlerini yapın. <laughs> Tamam, masaya gelmesin. Şimdi açın. Açın bakalım. <laughs> Yusuf'unki bayağı çiçeğe benzedi ama Fatih Selim'inkine bakın arkadaşlar. Fatih Selim ne yaptı? Bakın çiçeğin yuvarlağı burada, yaprakları burada. <laughs> Burada da yaprakları var ve çimenleri. Yusuf'unki bak en azından yuvarlağı burada, yaprakları burada, gövdesi burada, çimenleri. <laughs> Bayağı iyiydi. Çok eğlenceliydi arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar çok güzel resim çiziyorsunuz. Ama bu bir şaka biliyorsunuz değil mi? Güzel resim çizdiğiniz. Görüşürüz. Bana bakın, bay bay yapın. Hadi bay bay.
Bye bye.